Var mısın demişsin, o yokum demiş. Seni gönlüne bak layık görmemiş. O senden hiç mi hiç etkilenmemiş. Uğraşıp durma sen boşu boşuna. Vazgeç, vazgeç dostum, aşkın umutsuz vaka, aşkın umutsuz vaka. El gibi yabancı duygularına, kırk yıl düşünse gelmezsin aklına. Sever diye umut bağlama ona. Uğraşıp durma sen boşu boşuna. Vazgeç, vazgeç dostum, aşkın umutsuz vaka, aşkın umutsuz vaka. Kader ona öyle hoyrat davranmış, derdi, çilesi ah boyunu aşmış. Gönlüne bak, çoktan kilidi asmış. Uğraşıp durma sen boşu boşuna. Vazgeç, vazgeç dostum, aşkın umutsuz vaka, aşkın umutsuz vaka. Yıllar geçse de hiç bir şey değişmez. Onun gözü seni vallahi görmez. Sevmeyen için yanmaya hiç değmez. Uğraşıp durma sen boşu boşuna. Uğraşıp durma sen boşu boşuna. Vazgeç, vazgeç dostum, aşkına umutsuz vaka. Vazgeç, vazgeç dostum, aşkın umutsuz vaka, aşkın umutsuz vaka, aşkın umutsuz vaka.